Her gün yeni bir hikaye başlar. Rotanı belirle, navigasyonu aç ve keşfe çık. Sabahın ilk ışıklarından gün batımına kadar senin yol arkadaşın. Hız ve esneklikle trafiği aşarken pratik depolama alanı tüm ihtiyaçlarını yanında taşımanı sağlar. Trafiği aşarken sağladığı hız avantajıyla zamandan tasarruf eder, şehrin gizli köşelerini keşfetmek isteyenler için ideal bir rehber olur. Güvenli fren sistemi ve dijital navigasyonuyla şehirdeki her yolculuğunu kolaylaştırır. İlk ışıklarla başlayan hikayenin en güvenilir yol arkadaşı Hero Dash yüz yirmi beş.